Oğluma sümüğünü kimseye çaktırmadan sağa sola sürmeyi öğrettim. İki yaşında özellikle koltukların altlarına.
Aa.
Umut.
İlyas şoförümü çağır.
<laughs> Umut. Güzel ya, iki yaşında çocuk.
Burada.
Aa şey, gece konuşan. Aha genetik mi? Sende var mı öyle bir şey abi?
Siz yapmadınız mı ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Vallahi var var.
Sende, sende de var çocuk yani.
İki çocuğuma da sümüğünü koltuğun altına öğretmedik abi.
<laughs> Abi,
O öyle bir şey.
abi, abi çok eğlenceli.
Hayır şey.
<laughs>
Nasıl? Hayır şöyle mi yaptı yani? Yavrum bak yaşın geldi.
Ya her zaman peçete, her zaman peçete gezdiremiyorum yanımda abi.
He.
Sağda solda yani ne yapacağız? Ya kola ya işte.
Şey tişört, tişörtüne yap,
Ne diyorsun? Elini bu elini burnuna so.
Tabii canım şöyle fırlattırıyorum ya.
tişörtüne.
Alıp yuvarlak yaptırtıyorsun.
Tabii canım yani.
Sonra tıkma.
Tabii.
Allah Allah.
E yani.
İki yaşında.
E, e,
E, ama bu çocuk büyüdüğünde fur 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 ne yapacak?
Oğlum şeyleri.
e işte oradan da bir Emre Gazoz falan.
Yavrum. Petrol ofisleri var. Git oradan al Selpak.
Yani.
Sen reklam mı aldın abi bizden habersiz ya? <laughs> Petrol ofisi mi?
İsim vermedim ki. İsmi yok ki.
Petrol ofisi.
Benz, benzin aldığımız yerler. <laughs>
Yok sıkıntı yok ya.
O şey mi, firma mı?
He, petrol ofisi.
Aa, bilmiyorum.
Ya petrol ofisi.
Ben sizde çalışmıyorum.
<laughs>
Yani benzinciler var. Git oradan Selpak al.
Hayır adam selpa yok diye değil.
Ya.
Bunu bir baba olarak iki yaşında yapacağını heveslenmiş adam.
Evet.
Selpak bulamıyorum diyor.
Hayır ama bir yerden...
Ya şöyle, e, şimdi eşimin e, ailesinin tarafına gittiğimiz zaman yok <laughs> gülüyor.
Eşiniz ağlıyor mu şu an? Ha tamam.
Sizin evde selpak mı yok?
He gülüyor. <laughs>
Kocanı konuşturmayı biliyorsun.
Selpak da marka.
Aa, peçete.
Abi. Kalite marka.
<laughs> Peçete.
<laughs> Ya benim artık hani program sunma damarlarım böyle şey oldu. Kafam çok karışık. <laughs> Kalite diye bağırdım birden.
Şimdi e, onların taraf çok kalabalık.
Evet.
E, küçük çocuklar da çok fazla var.
Ha.
Ortalıkta koşturanlardan bir tanesiyle alakalı annesi şey dedi. Hani bu da çok pis filan dedi. Hep hani koluna filan siliyor e, burnunu filan.
Ha.
Dedim ne olacak ki dedim ben hala yapıyorum onu.
Hı.
<laughs> Öyle deyince tabii.
Sen bununla mı yaşıyorsun? Uykuda konuşuyor, balgam atıyor.
<laughs> Tabii işin şakası bir tarafa.
Sekiz.
Yani e, çocuk bu sonuçta burnunu silecek, yani e, ne yapacak?
Yapacak, evet.
Ben de dedim ki hani görsel anlamda çok çirkin bir <laughs> senaryo olmasın bari biraz temiz halledelim bu işi.
Daha ufak ufak hallet.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Nasıl gülüyor? Oğlum bir de seyirci de delirdi ya. Çok güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Sana misafirliğe geldiler. Senin altın varaklı koltuklarına böyle bir tane sürdüler.
Başak Burcu'yum ben.
Ne yaparsın?
Uçarak tekme atarım.
Ya zaten mevzu da orada işte, yakalanmıyoruz yani.
Ha.
Tabii.
Sen çık oğlum.
Suç işlemeye meyilli.
<laughs> Canlandıracaksınız mı?
Evet. Canlandıracağız abi, hemen konuşuyoruz.
Şöyle e, her kesinlikle hani hayvanları çok seviyoruz. Evde kedimiz de var ama sapanımız var hedef vurmak için.
Aman sakın girme.
Ya.
Yani sapanla kutu deviriyoruz.
Yarın yürüyemeyeceksin. Ha.
İşte tenekelere vuruyoruz.
Ha.
Hayvanınız ne yapıyor o sıra konuya girdi?
E, <laughs> ya şimdi,
Şimdi ben, ben çevirdim.
Onu çıkardın mı?
yok onu çok seviyoruz hayvanlarla ilgili şeyimiz.
Ha, sakın.
Bir dönem e, çok fazla kedi maması saklamak zorunda kaldık.
Ha sen. Senin çocuk kedilerin mamasını mı yiyordu diyecektin?
Evet evet çok fazla sakladık yani.
Yiyor mu? Yiyor mu bayağı?
Yiyor yiyor bayağı yiyor.
Lan. Şşt. Oğlum bak. Mamamı yiyip duruyorsun pislik herif. Lan.
Babam gel buraya gel otur gel babacığım gel gel gel.
Taş yok mu taş? Tamam.
Gel babam gel. Dur bakayım yine mi yaptın Allah? Oraya alta sür alta. Hı.
Sen şımartıyorsun bunu bak.
Sen karışma mamanı ye kutunu vururum. Otur buraya gel.
Mama mı kaldı? Hepsini yemiş abi ya.
İyi o ara sıra onun şeyi öyle cinsi bozuk.
Acık sev bak. Acık sev. Acık sev ya. Riga, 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 riga. Oh.
Babam bir şey söyleyeceğim sana. Ayşe teyzene gideceğiz. Küçükken bana koftilik yapmıştı o. Evet.
Kofti ne demek?
Kapısında bir şimdi misket oynuyoruz tamam mı? Kadın yaşlı. Git buradan! Koca kafalı! Diye hep bana bağırıyordu. Tamam mı?
Hı?
Büyüyünce dedim, sana geleceğim dedim. Oğlumu getireceğim dedim. Senin bütün yataklarını, yorganlarını sümük içinde yapacağım dedim.
Hadi gidelim.
Dur şimdi otur. Kutuları alacağız.
Aşkım.
Hah, gel sevgilim, iyiyim bebeğim, yavrum ya.
Nasılsın aşkım? Kasam masam.
Ha.
Baba ben nasıl oldum?
Nasıl oldun mu? Ben sana dur anlatayım. Aşkım sen dur ben anlatayım.
Anlat Emine. Hadi anlat.
Gençlikleri.
Ya doğum gününü nasıl kutlasam acaba ya? Heh, kanka.
Ha.
Kanka ne haber?
İyi kanka.
Ya senin şu tek kapı araba var ya.
Ha.
Bana bir versene be.
Oğlum tek kapıda olmaz bak.
Oğlum doğum günü kutlayacağım ya. Yengenle doğum günü kutlayacağım.
Kutlanmaz oğlum doğum günü tek kapıda.
Ya kutlanır, çok güzel kutlanır, pasta falan filan çok güzel kutlanır.
Oğlum evde yani saçın sakalın uzamış. Dur bir senin sakal da keseyim gel.
Ha? Ha tipimi düzelt bari öyle gideyim ya.
Ha gel. Ne iş lan?
Düzelt.
Doğum günü doğum günü.
Ya karıştırma ha orayı.
Ha?
Ha doğum günü işte.
Ha?
Tek kapı.
Alkışlayacağız mı? Ha?
Ya yok pasta pasta ya.
Pasta pasta mı?
Krema krema.
Aa, aferin lan sana. Oo, oldu.
Oldu mu?
Aferin. Şöyle biraz daha giriyorum.
Nasıl?
Yok, yok, ha, tamam.
Ne? Hı?
Tırıt tırıt.
Dırıt dırıt benim galiba.
Evet ah.
Aşkım.
E- efendim, efendim aşkım.
Ah.
Aşkım neredesin?
Geliyorum, bir araba aldım, hemen geliyorum hayatım.
Araba mı aldın ya? Sokağa çıkma yasağı yok mu?
Bir şey olmaz, ben bir boş arazi buldum, oraya gideceğim.
Boş arazi mi?
Evet evet orada kutlayacağız doğum gününü.
Hay, nerede? Bizim arka sokak mı?
Hemen iki sokak aşağıda.
Ha tam geliyorum.
Tamam cemaate bak.
Kanka sadece doğum günü kutlayacaksınız değil mi?
Ha? Oğlum doğum günü ya.
Tamam.
Tamam hadi git.
Tamam hadi sende.
Tamam tamam.
Araba sende.
Ah.
Araba bende.
Aşkım. Bu sakallar ne böyle be?
Aşkım. Ne yaptın? Nasıl?
Aa, çok şekil olmuşsun vallahi.
Şekil değil mi?
Evet.
Hadi atla.
Doğum günümü unutmadın he?
Asla.
E, atlayayım tam şuradan değil mi bineceğim?
Atla. Tek kapı. Onun aparatını şöyle şey yapacaksın, oradan bineceksin.
Tek kapı. A- aşkım öne bin. Arkadaki koltuk yok mu?
Böyle öyle otur sen. <laughs>
Evet. Nereye gidiyoruz?
Boş araziye.
Ya biz hep niye boş arazilere gidiyoruz?
Yani. <laughs> Geldik. Doğum günün kutlu olsun. Aşkım. Yeni yaşın kutlu olsun.
Sesini tam duyamıyorum ya.
Aşkım.
Arkaya mı geçsek acaba? Buradan böyle...
Bunlar arabanın da camları filmli ama. Alo polis mi? E, e, ben bir ihbarda bulunacaktım.
Alo? Evet.
E, arabada doğum günü kutluyorlar gibi gözüküyor.
Aa push.
Öyle değil de yani bir sallanma var arabada. Yani tam emin olamayız.
Aşkım ben seni çok seviyorum ya valla.
Do.
Bak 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 araba var ya git gelden ölüyor.
Kimse bir şey yapmıyoruz ona göre.
Evet. Hı.
Aa!
Amirim camlar film.
Vallahi film. Burada bir şeyler dönüyor, bir dakika. Te- tek kapı yapmışlar lan. Şşt. Siz ne yapıyorsunuz tek kapıyla?
Doğum günü kutluyoruz amirim.
Ne kutlaması bu?
Benim doğum günüm bugün.
Yeni yaşı.
Neden neden bir arabada kutluyorsunuz?
Yeni. E, çünkü e, şey e, hafta sonları sadece markete kadar yürümelik izin olduğu için pandemi döneminin getirmiş olduğu yasaklarla birlikte.
Heh, evet. Ya bırak şimdi uzun uzun anlat.
Ya ne anlatıyorsunuz ya? Çık.
Bu böyle mi çıkıyor?
Aşkım aparat nerede?
Ama aparat aparat her yerimi açtınız beyefendi.
Çık.
Bu nasıl çıkıyor?
Aa, ben bile bu kadar çıplak görmemiştim abi.
Çık, geç, geç,
Ha, ay.
Hanımefendi siz normalin
geç.
Ben normal aparat ama. Neyse ben nasıl indiğimin belli değil.
artık oldu.
Yürü, götürüyoruz, yürü, yürü, yürü.
Ama ne, ne yaptım ki?
Ay ne günlerdi be.
Eminem. Aa, aşkım ya.
O tek kapı araba duruyor mu hala acaba?
E, benim çift kapılı.
Biliyorum kocamsın, bilmez miyim çift kapılı?
<laughs> Evet.
Aa hala hoş geldin.
Yeğenim.
Aa ablan.
Gel.
Şu kadın için beni unuttun ha.
Unutmadım seni. Unutmadım.
Şuna bir kanım kaynamadı.
Sen buna alışman lazım.
Alışamam.
Kaç yıl geçti alışamadı.
on altı gün evlendi oldu. Hala bununla uğraşıyorsun.
O kaç, evet.
Kaç yıl oldu hala alışamadım. Şunun tipe bak.
Sen on altı gün önce evlendin. Sen bir kere kırkın çıksın, ondan sonra bana konuş.
Senden mi soruyoruz ekmeğimizi?
Kanım çekiyor, kanım abla.
Benim de bu lafından sonra kanım çekildi. Kardeşim.
Bak yavrum. Kaka ya.
Kalk.
Daha gelmedi yaşına, aklı gelecek başına. İnşallah senin gibi yirmi yedi yaşına gelecek. Torunu torbası olacak, o da yuvasını kuracak.
Deme öyle. Deme öyle.
Sev artık onu. Beni seviyorsan onu sev.
Deme öyle. Deme öyle Murat.
Büyüttün beni.
Ben arada kaldım.
Kardeşini sever. Karısını sever. Öğreteceksin ona.
Görümcem! Görümcem!
Yürüteceksin onu. Bundan sonra senin kardeşin olacak, yoldaşın olacaksın. Beni seviyorsan yapma bulaşıklık.
Yapacağım.
Yapma.
Ay, yapacağım.
Sen beni büyüttün. Kaç kere altımı açtın.
Evet.
Altını açtı mı seni?
Açtı.
Ne diyorsun?
Açtım. Nasıl sıçardı bu böyle?
Aa, kobra.
Yılan gibi, kobra gibi.
Bir kere daha yapalım. Acıların kadını yap sen kendine.
Tamam.
Ha.
Gel aynen.
Ben kimim?
Sen karımsın.
Ha.
Murat.
Abla.
Aa, geldi.
Yine kıyamadın bana. Hiç üzmedin beni. Giyiyordum küçükken bakkallara. Yok yerden büyüttün beni. Yemedin yedirdin.
Öyle yaptım.
Giymedin giydirdin.
Giydirdim ama üstünde.
Yine kıyamadın bana.
Kıyamadım.
Kimi seviyorsam dedin ki olmayacak.
Bunu da sevme, bıyıklı bu. Demeyeyim demeyeyim dedim, programda söyleyemedim, burama kadar geldi. Bu kızın bıyığı var Murat.
Daha ne
Bana tatlı geliyor.
Yapma etme.
söyleyeceksin? Kaç televizyonlarda anlattın her şeyi.
Bana tatlı geliyor. Kıllılardan hoşlanıyorum.
Çirkinleşme Murat. <laughs>
Öyle insanın sevdiğinin ağzı kokmaz, sevdiğinin bıyığı batmaz.
Hormonu bozuk.
Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf et. Haydi sen de itiraf et. Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf et. Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf.